Merhabalar arkadaşlar. altmışıncı sayfadaki yönlü açılar, açı ölçü birimleri, birim çember ve esas ölçü ile ilgili testi çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. yirmi dört bin üç yüz altmış iki saniyelik açı kaç derece, kaç dakika ve kaç saniyedir? Öncelikle en büyük birimimiz derece olduğu için içindeki derecelere bakacağız. üç bin altı yüz tane saniye bir derece yaptığı için yirmi dört bin üç yüz altmış ikiyi üç bin altı yüze bölüyoruz. iki bin dört yüz otuz altıda yok. yirmi dört bin de yedi kere olsa kurtarmıyor. altı kere vardır. altı kere altı otuz altı, altı kere üç on sekiz, elde üç var. yirmi bir çıkardık. iki, altı, yedi, üçten bir çıktı. iki, iki bin yedi yüz altmış iki kaldı zaten. üç bin altı yüz yok. Yani altı derece cepte. Kalan saniyelerin içerisinde iki bin yedi yüz altmış iki saniyenin içerisindeki dakikaları bulmak için altmışa bölüyoruz. iki yüz yetmiş altıda altmış dört kere var. iki yüz kırk. üç yüz altmış ikide de altı kere var. üç yüz altmış. Kalan iki. kırk altı dakika ve kalan da iki saniyemiz olmuş oluyor. Yani altı derece kırk altı dakika ve iki saniye oluyor. Cevap Ceyhan oluyor. İkinci sorudayız. Bir A B C üçgeninde A açısı ve B açısının ölçüleri verilmiş. C açısının ölçüsü soruluyor. Direkt burada A ile B'yi toplayalım. Alt alta yazılmış zaten. on altı ile kırk dördü topladığımızda altmış yapar. kırk üç ile yirmi altıyı topladığımızda altmış dokuz yapar. otuz sekiz ile seksen dördü topladığımızda yüz yirmi iki yapar. altmış saniye bir dakikaya eşit olduğu için buradaki bir dakikayı altmış dokuz dakikaya vereceğiz. Neye eşit olacak? yüz yirmi iki derece yetmiş dakika olacak. Saniye kalmadığı için yazmıyoruz. yetmiş dakikanın içinde de e, bir derece vardır. Çünkü altmış tane dakika bir derece yapıyor. yetmişi altmışa böldüğümüzde bir kere var. Kalan da on. Yani yetmiş dakikayı bir derece on dakika olarak düşündüğümüzde bir dereceyi yüz yirmi iki dereceye verdiğimizde yüz yirmi üç derece on dakikaya karşılık gelir. A ile B açısının toplamı. C'yi bulmak için yüz seksen dereceden bunu çıkarmamız lazım. yüz yirmi üç derece on dakikayı. yüz seksenden bir dereceyi alıp ne yapmalıyız? Dakikaya vermeliyiz ki onu çıkarabilelim. Çünkü bunun sıfır dakikası var. yüz yetmiş dokuz derece altmış dakika olur. Çıkardığım zaman altmıştan on çıktı elli. dokuz eksi üçten altı, yedi eksi ikiden beş, yani elli altı derece elli dakika olur. Cevap Bursa olur.
Üçüncü sorudayız. Ölçüsü on bir pi bölü dokuz radyan olan açının derece cinsinden değeri. Radyanı dereceye çevirirken pi yerine yüz seksen yazmamız yeterli. yüz seksen dokuza böldüğümüzde yirmi yapar. yirmi çarpı on birden iki yüz yirmi derece olur. Yani cevap Adana. Yine radyan türünden bir açı verilmiş. Derece cinsinden karşılığı soruluyor. Pi yerine yüz seksen yazacağız. yüz sekseni on ikiye böldüğümüzde on beş yapar. yedi çarpı on beş yüz beş yapar arkadaşlar. Negatif olacak. Cevap Ceyhan eksi yüz beş. Ölçüsü yüz seksen beş derece olan bir açının radyan cinsinden değeri hangisidir? Derece türünden verildiyse radyana çevirmek için pi ile çarpıp yüz seksene bölmemiz yeterli. yüz seksen beş ve yüz seksen beşe bölünür. beşe böldüğümde otuz altıdır yüz seksen. Bu bildiğimiz bir değer, genelde karşımıza çıkıyor. yüz seksen beş ile yüz seksenden bir tane beş fazla olduğu için otuz yedi yapar beşe böldüğümde. Yani cevap otuz yedi pi bölü otuz altı Denizli. Altıncı sorudayız. Ölçüsü eksi yüz kırk derece olan bir açının radyan cinsinden değeri hangisidir? Yine ne yapacağız arkadaşlar? Pi ile çarpıp yüz seksene böleceğiz. Sıfırları sadeleştirebilirim. ikiye böldüğüm zaman eksi on dört eksi yedi yapar. on sekizi ikiye böldüğüm zaman dokuz yapar. Yani cevap eksi yedi pi bölü dokuz olur. Cevap Edirne olur. Yedinci sorudayız. Eksi kök iki bölü iki virgül M noktası birim çember üzerinde olduğuna göre M'nin alabileceği değerler çarpımı birim çember üzerinde ise, evet, birim çember üzerindeki noktaların koordinatlarının kareleri toplamı bire eşitti. O yüzden bunun koordinatlarının karelerini alacağız. Eksi kök iki bölü ikinin karesi artı m'nin karesi eşittir bir diyeceğiz. Eksi e, kök iki bölü ikinin karesi bir kere pozitif olacak. Çünkü çift kuvvet. Kök ikinin karesinden iki, ikinin karesinden dört. iki bölü dört bir bölü ikidir esasında sadeleştirirsek. bir bölü ikiyi diğer tarafa attığımda m'nin karesi bir eksi bir bölü ikiden bir bölü iki yapar. M'ye ulaşmak için ne yapmalıyız? Her iki tarafı karekök almalıyız. M'nin karesi karekökten mutlak değerli çıkacak. Çünkü kökün derecesi çift. bir bölü iki bir bölü kök iki olarak çıkacaktır. Şimdi m'nin mutlak değeri bir bölü kök iki ise m'nin bir değeri bunun aynısıdır. Yani bir bölü kök ikidir. Diğeri de bunun eksilisidir. Yani eksi bir bölü kök ikidir. Bu değerlerin çarpımı soruluyor. bir bölü kök iki ile eksi bir bölü kök ikiyi çarptığımızda bir kere negatif olacak. bir çarpı birden eksi bir, kök iki çarpı kök ikiden iki yapacak. Yani cevap eksi bir bölü iki Ceyhan.
sekizinci sorudayız. Denkleminin grafiği birim çember belirttiğine göre A artı B toplamı kaçtır? Birim çemberin denklemi arkadaşlar x kare artı y kare eşittir birdir. Verilen denklemi hemen altına yazalım. X kare artı a eksi üç y kare eşittir iki b eksi üç yazılıyor. Burada ne olmalı? X'in katsayısı zaten bir, sıkıntı yok. Y'nin katsayısının bir olması gerekiyor ve denklemin eşitliğin sağ tarafının da bir olması gerekiyor. A eksi üç bir olacaksa A dört olmalı. iki b eksi üç bir olacaksa iki b dört, B eşittir iki olmalı. A artı B soruluyor. dört artı ikiden cevap altı olur. Yani Denizli. Dokuzuncu sorudayız. Birim çember üzerindeki noktalardan ordinatı apsisinin kök üç katı olan bir A noktası alalım. Ordinatı yani y'si apsisinin kök üç katı. Apsisine k dersek ordinatı k'nın kök üç katı k kök üç olur. E, noktanın ordinatı hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Bu noktanın özelliğine birim çember üzerinde olması. Birim çember üzerinde ise koordinatlarının kareleri toplamı birdir. Yani k'nın karesi artı k kök üçün karesi eşittir bir. K kök üçün karesi kök üçün karesinden üç çarpı k'nın karesi yapar. Kareyi dağıtacağız. Ona dikkat ediyoruz. Topladığımız zaman ne yapar? dört tane k'nın karesi yapar. Her tarafı dörde böldüğümde k'nın karesi bir bölü dört olur. Şimdi k'nın karesi bir bölü dört ise arkadaşlar her tarafı kareköke aldığımızda oraya artık geçiyorum hızlıca. K ya bir bölü ikidir ya da eksi bir bölü ikidir. Eksi bir bölü ikinin karesi de bir bölü dörttür. Artı bir bölü ikinin de. Şimdi ordinatı hangisi olabilir diyor. Eğer ordinat k kök üç, apsis k. Biz k kök üçü bulacağız. Eğer k bir bölü iki ise k kök üç, kök üç ile çarptığımda kök üç bölü iki olur. Şıklarda var mı? Yok. Eğer k eksi bir bölü iki ise k'nın kök üç katı, kök üç ile çarptığımda eksi kök üç bölü ikidir. Şıklarda var. Yani cevabımız Adana. onuncu sorudayız. Yukarıdaki şekilde verilen birim çember üzerindeki A ve B noktaları arasındaki uzaklık kök iki birimmiş. Şurası arkadaşlar kök iki birimmiş. İki tane K O B açısının ölçüsü L O A açısının ölçüsüne eşitmiş. L O A açısı zaten X arkadaşlar.
K O B'nin iki katı x ise K O B ne olur? X'in yarısı olur. Yani şurası K O B x bölü iki olur. Şimdi e, şekildeki çember birim çember. Birim çemberin yarıçapı bir birimdir. Yani O B merkezle çemberin üzerindeki noktayı birleştirdiği için çemberin yarıçapına karşılık gelir, bir birimdir. Yine O A bir birimdir. Buradaki üçgene baktığınızda arkadaşlar O B pardon A B diğer iki kenarın kök iki katıysa bu üçgen nasıl bir üçgendir? Dik üçgendir. İkizkenar dik üçgeni hatırlarsak ikizkenar dik üçgende ne diyelim? K, K diyelim. K, K ise K kök ikidir. Yani dik kenarın kök iki katıdır. Hipotenüs. Burada bir bir kök iki olduğu için kesinlikle üçgen dik üçgendir diyebiliriz. Burada L O K doğrusal, yani yüz seksen derecelik bir açımız var. İçinden doksanı aldığımızda geriye ne kalır? doksan kalır. Yani x artı x bölü iki doksan olmalı. Payda eşitlediğim zaman iki x artı x'ten üç x bölü iki doksan ise üçe böldüm bir, üçe böldüm otuz. İçler dışlar çarpımı yaptığımda x otuz çarpı ikiden altmış derece olur. Yani cevap Bursa olur. on birinci sorudayız. Yandaki şekilde verilen birim çemberde A C kök üç çarpı A O imiş. Arkadaşlar zaten A O bir birim değil mi? A O bir birim çemberin yarıçapı. Yine O C de bir birim. A C A O bir ise ne oluyor? bir çarpı kök üçten kök üç birim oluyor. Bizden B O A açısı isteniyor. Şurası isteniyor. Buraya alfa diyebiliriz. Yine A O C üçgeninde arkadaşlar bir üçgen hatırlayalım. yüz yirmi otuz otuz üçgeninin özelliği nedir? yüz yirmi otuz otuz. Yani tepe açısı yüz yirmi derece olan ikizkenar üçgenin e, kenarları, ikiz kenarları K ise yüz yirminin karşısı bunun kök üç katıdır. Burada da aynısını görüyoruz. bir bir kök üç olduğu için bu üçgenin açısı, tepe açısı yüz yirmi derecedir. Yine burada doğrusal açı var. Alfa ile yüz yirminin toplamı yüz seksen olmalı. Buradan alfa ne geliyor? altmış. Yani cevap Denizli. on ikinci sorudayız. Ölçüsü üç bin iki yüz kırk altı derece olan açının esas ölçüsü kaç derecedir? Ne yapacağız? üç yüz altmışa böleceğiz. üç bin üç yüz yirmi dörtte yok. üç bin iki yüz kırk altıda on defa yoktur. dokuz defa herhalde olacak. Evet. Kurtarması lazım. altı kere dokuz elli dört.
üç kere dokuz yirmi yedi arkadaşlar. Elde beş var, otuz iki. Çıkardığım zaman altı kalacak. Bu ne demek oluyor? dokuz tam tur dönmüş ve altı derece artmış. Dolayısıyla kalan direkt ne oluyordu? Esas ölçümüz oluyordu. Esas ölçü altı derecedir. Ölçüsü eksi dokuz yüz yetmiş derece olan açının ölçüsü, esas ölçüsü kaç derecedir? Negatif açılarda da pozitifmiş gibi düşünüyoruz. dokuz yüz yetmişi üç yüz altmışa böldüğümde iki defa vardır yedi yüz yirmi. Çıkardığım zaman iki yüz elli derece kalır. Burada ne yapıyoruz? Bulduğumuz açı negatif olduğu için üç yüz altmıştan çıkarıyoruz. üç yüz altmıştan iki yüz elliyi çıkarırsak yüz on derece olur. Yani cevap Edirne. on dördüncü sorudayız. Ölçüsü on yedi pi bölü altı radyan olan açının esas ölçüsü kaç derecedir? Radyan türünden verilen açılarda eğer rasyonelse paydanın iki katına bölüyoruz. Paydanın iki katı on iki. on yediyi on ikiye böldüğümde bir kere vardır. Kalan beş. Evet. Bu beşi ne yapacağız arkadaşlar? beşi on yedi yerine yazacağız. Yani esas ölçümüz beş pi bölü altıdır. Derece türünden istediği için pi yerine yüz seksen yazarım. yüz sekseni altıya böldüğümde otuz. beş çarpı otuzdan cevap yüz elli derece olur. Yani Bursa. on beşinci sorudayız. Negatif ve rasyonel radyan türünden verilmiş bir açı var. Yine pozitifmiş gibi düşüneceğiz. yirmi ikiyi paydanın iki katına on dörde bölüyorum. Bir kere var. Kalan sekiz. Burada sekizi normalde yirmi iki yerine yazıp sonra iki pi'den çıkarmamız lazım. Sonra biz ne demiştik? Kısaca ne yapabiliriz demiştik konu anlatımında. on dörtten sekizi pratik olarak çıkarırsak on dörtten sekizi çıkardığımda altı oluyor. yirmi iki yerine altı yazdığımda altı pi bölü yedi olur esas ölçümüz. Evet, on altıncı sorudayız. bin sekiz yüz dereceden büyük bir teta açısı var ve bu teta açısı iki bin yüz altmış dereceden de küçükmüş. Teta açısının esas ölçüsü yedi pi bölü altı radyan olduğuna göre teta açısı kaç derecedir diyor. Biz burada şunu bir hatırlayalım. Bir açının esas ölçüsünü biliyorsak, mesela teta açısının esas ölçüsü e, yedi pi bölü altıymış zaten. yedi pi bölü altı ise yedi pi bölü altı artı üç yüz altmış çarpı K olarak yazıyorduk. Yani içindeki üç yüz altmışın katlarını buluyorduk. Kalan sayı bizim esas ölçümüz oluyordu. Kalan sayı belli ise arkadaşlar ve teta'nın zaten aralığı da belli. bin sekiz yüz ile iki bin yüz altmış. Şimdi bin sekiz yüz üç yüz altmışın beş katıdır. beş çarpı üç yüz altmış bin sekiz yüz yapar. iki bin yüz altmış da zaten üç yüz altmış eklerseniz altı katıdır. O halde K yerine beş yazarak arkadaşlar sonuçta yedi pi bölü altı fazlalığı olması lazım. Yani bin sekiz yüz dereceye bu esas ölçüyü eklemem lazım açının kendisini bulmam için. Yani beş tam tur dönecek. Arkadaşlar beş tam tur dönecek. Sonra yedi pi bölü altı derece ya da radyan gidecek. O halde K yerine beş yazdığımda bir de derece türünden istediği için pi yerine de yüz seksen yazalım. beş çarpı üç yüz altmıştan bin sekiz yüz zaten. yüz sekseni altıya böldüğümde otuz. yedi çarpı otuzdan iki yüz on. bin sekiz yüze iki yüz on eklersek iki bin on yapar. Yani cevap Ceyhan olur.